Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün denize geldik. Değil mi Badesu? Neyden kaçıyorsun? Köpek balığı mı? Köpek balığı mı var burada? Ha, köpek balığı mı var anneciğim?
Evet.
<laughs>
Ama baba değil.
Evet. Anneciğim burada köpek balığı yok ama küçük küçük balıklar var arkadaşlar. Şu şekilde gösterelim. Su aşırı berrak olduğu için bayağı net bir şekilde balıklar gözüküyor. Değil mi anneciğim? Arkadaşlara gösterelim mi balıkları? Hadi yüz bakalım. Yüz bakalım. Evet. Ne oldu anneciğim?
Kadını bir şey çekti.
Ha, deniz suyudur anneciğim. Bakalım balıklar varsa arkadaşlar balıkları gösterelim mi?
Evet.
Ama yok galiba. Şu an burada balıklar yok.
Evet.
Gitmiş. Daha demin gözüküyorlardı. Genellikle böyle e, sahil kenarında daha çok gözüküyorlar arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım anneciğim. Oo, bayağı yüzüyorsun sen. Açıklara açıklara doğru gidiyorsun.
Ama gidiyorum.
Evet gidiyorsun. Oo, bayağı derine geldik değil mi?
Evet.
<laughs> Evet. Arkadaşlara bir şey anlatmak ister misin anneciğim?
Dört kapı bir şey kapıyorum.
Ne göstereceksin?
Ya çıkıp bir şey göstereceğim.
Ha, tamam peki. <laughs> Hadi gel bakalım biraz daha gösterelim. Nasıl eğlendiğini gösterelim. Hadi gel. Gel anneciğim. Gel bu tarafa doğru. Hadi gel anneciğim yüzelim hadi. Hadi. Hadi.
Ben çıkıp atlayacağım.
Ne yapacaksın?
Çıkıp atlayacağım.
Çıkıp atlayacaksın. Anneciğim nereden çıkıp atlayacaksın burada?
Hani bu konudan.
Ha, kumdan. Ama anneciğim orası çok alçak. Atlayamazsın ki. Seni baba kaldırsın, baba atlattırsın, olur mu?
Yok olmaz.
Olmaz mı? Tamam peki o zaman. Hadi gel bakalım. Hadi gel.
Arkadaşlar bunu atlamak gözü için.
Evet o da atlayınca denize ya da havuza, değil mi? Gözüne su kaçmasın diye ve görmen için. Size onu söylüyor arkadaşlar.
Hı hı.
Hadi gel bakalım. Ne oldu? Ne oldu anneciğim?
Hadi gel gidelim. Gel. Sahile doğru gidelim.
Anne, galiba çocuklar, çocuklar pislikleri topluyor.
Heh. Aa evet olabilir anneciğim. Topluyorlardır evet. Gel bakalım seni birazcık şu tarafa doğru çekelim. <laughs> Hadi bakalım.
Sonra çıkıyor.
Tamam peki hadi. Hadi gel bakalım. Yüz bakalım hadi. Hadi yüz. Evet şapkan da düşmek üzere. <laughs> Evet şu arkada da şu anda Badesu'nun kardeşi gözüküyor. Mavi. Gel anneciğim gel balıkları gösterelim bir balıkları gel. Gel şuradaydı gel. Hadi gel balıkları gösterelim. Gel anneciğim. Hadi gel. Gel anneciğim. Gel anneciğim. Evet arkadaşlar ben size şuradan balıkları göstermeye çalışayım bakalım bir. Gösterebilecek miyim bilmiyorum ama ben demin gelirken şurada bir sürü... Aha işte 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 arkadaşlar. Gözüküyor mu bilmiyorum ama kaçıyorlar tabii ki de. Şurada da var arkadaşlar ama kaçıyor. İşte bir tane var. İşte tam önümdeler. Gözüktü mü bilmiyorum arkadaşlar. Umarım gözükmüştür. Tam net göremiyorum. Anneciğim hadi bay bay yapalım. Hadi gel. Gel bakalım. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.